Merhaba arkadaşlar. Bugün RPG tadında'nın 5. bölümüyle sanırsam karşınızdayız. Yanımda Furkan var yine.
Merhaba.
Ama şu an yanımda <laughs> değil yani. Skype'ta Furkan var diyelim daha doğrusu. <laughs> Aynen, yanımda değil şu an.
Oyunda da varım da.
Location is öyle bir şeyler beyler yani. <laughs> Boş verin. 4. bölümde Underground mıydı? Onu yaptıydık.
Underwater.
Underwater görevini yapmıştık. Bu bölümde Suspended Flowers adlı görevi yapacağız. Onu Detlas'tan almıştım. Detlas şehrinden. Bildiğiniz üzere şu an Time Valley'deyim. Bir evdeyim.
Koordinatlarını da göster de.
Koordinatları şöyle arkadaşlar. Detlas'tan görev aldığınızda şuradaki x 4 eksi 452 z eksi 1142'ye geleceksiniz. Öyle yani. Hemen görevi alalım. Buradan sonra şeye gidecektik sanırsam. Launcher mı? Şurada bir yerde gelirken görmüştüm. Oraya gideceğiz. Şimdi hemen aynen.
Bir delik var duvarın önünde.
Mağara gibi bir şey diyelim daha doğrusu. Büyük mağara hatta.
Hayır, delik.
Dungeon gibi bir şey yani. Şurada şöyle gördüğünüz üzere yapraklarla çevrilmiş. Burası. Sanırsam ben böyle diyebiliyorum. Buradan çiçek toplayacağız sanırsam. Değil mi?
Aynen. Ya o çiçekleri atıyor zaten. Mor çiçekler var. Onların yanına git, atıyor, fırlatıyor dışarı.
Aşağı kadar mı inmemiz gerekiyor?
Hı.
Evet, oradaymış. Ha, evet attı.
Heh be, buldum burayı.
Attı. Kaç tane olması gerekiyor?
4.
5 tane oldu.
Bir tanesini de cebine at.
Sen yaptıysan, ha, yapmadıysan toplayayım mı?
Bu ben 28'de var.
Vuh, 27 tane oldu. <laughs> Hack açtım falan.
Yok oğlum, bazen çok fırlatıyor.
Veya birisi atmış da olabilir. Veya toplandı birisi. Gün bildiğiniz üzere 1.7.2'de yeni şey gelmişti, öyle bir şey. 1.7.2 mi? 1.7 sürümlerinde mi artık? Bir yere toplanıyor itemler.
Of, patates mercanı sonunda buldum.
Şimdi Detlas'a mı gidecektik?
Aynen. Ama hayır, önce diye o görevi çiçekleri toplattırdığın adama geri götüreceğiz, onları temizleyecek.
Tamam. Ha, Tainted diyordu. Şey, Thaumcraft'taki gibi.
Aynen. Kirli ya.
Bir de arkadaşlar aslında dinleyenler olur mu bilmiyorum da ben yine burada söyleyeyim. Modpack'i yine yaptık arkadaşlar ancak kasmaya uğradı. Büyük ihtimal kasmaya uğradı.
Kasmaya uğradı.
<laughs> Artık nasıl bir kasmaysa bilmiyoruz. Yani ya Technic Launcher'dan ya da FTB Launcher'dan çekeceğiz. Et Launcher diye bir şey de var ama hiç denemedim onu. Ona da bak.
Ne launcher? Et launcher mı?
Aynen, at launcher, at kafası launcher'ı.
At kafası.
Öyle bir şey yani. Evet, gördüğünüz üzere I love flow diyor, gördüğünüz quest system. Şimdi Deadlock'a gideceğiz. Bayağı bir uzun. Gidelim şöyle.
Bandicam'la mı çekiyorsun, Fraps'le mi?
Ben de kendime çekiyorum. Şu an durdurmaya gerek var mı bilmiyorum.
Durdur istersen çünkü o yürümesinin pek eğlenceli olacağını sanmıyorum.
Hemen ben gidip geliyorum arkadaşlar. Hemen değil hatta. <laughs> Oh, falan. Hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim Detlas'a. Görev şurada. <laughs> Aynen. Geçtim görevi. Gördüğünüz üzere aldı. 16 level olduk. 28 emerald verdi. Aurelia Boots verdi bize. Def 22 diyor. Oo, manyak bir şey. Bu da Def 22 de. Şunu çıkar ya. Def 22'yi tak. Kafalık da Def 22. Rare item mı iyi? Unique item mı?
Rengini söyle bana.
Rengi aynı ki. Ha, mor. Mor yazılmış.
Emin değilim. Sarı daha iyi galiba.
Ya at ya. Sarı unique item işte. Sarı. Dursun. Şimdi arkadaşlar şey görevini yapacağız. Creeper. Neydi lan? Creeper in bilmem ne.
İşte onu.
Hemen şöyle bir arkadan bakayım arkadaşlar ben. Creeper. Eğer siz de görevlere bakmak istiyorsanız buradan yani wiki.wynncraft.com'dan bakabilirsiniz.
Sen gösterebiliyor musun orayı?
Oradaki. Şu an gösteremiyorum da linki atarım.
E sana string de gerekecek, wool da gerekecek.
Giderim ben ya. Ben o Pigman's Ravine'e gidiyorum.
Dur dur, gitme gitme, Detlas'a geldim ben.
Geliyor mu?
Detlas'a geldim.
Neredesin şu an?
Ravine'ye de istersen durdur, yine koordinat gösterirsin gidince.
Aynen. Mecburen öyle yapacağız. Eksi 700 diyor çünkü.
Ben koyun çiftliğindeyim.
Eksi. Geliyorum.
Acaba aynı serverda mıyız? O da var.
Aynı serverdeyiz ama ben gördüm seni. Gel.
Al.
Trade atsaydın ya.
Doğru. Mantıklı. Shift sol sağ yaparsan.
Duel. Duel diyor oğlum o.
Ne?
Duel diyor.
Aa.
White. Heh. Bunlar damage 20 20 15 22. Benimki 7 9 lan o. Bunu al daha iyi. Tamam.
Abi adamlar diamond setle geziyor.
Oo! Abi arkadan şeyler geliyor. Abi 28 levelde kullanılıyormuş lan bu. Fail.
Of.
Kaçma keyif.
Ben de 28 level'ım, 20 level itemle geziyorum, vuramıyorum ya. Ya vuruyorum da vuramıyorum.
Abi ben bunları kullanamam daha ya. 18 level 13 level T. Kaç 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 kaç. Abi arkama sürü takıldı ha. Sürü. Şu an. Abi.
Harbiden de 5 tane patates istiyormuş ya. Fail olay.
Ya bir git şuradan ya. Öleceğiniz gideceğiniz şimdi vurmak istemiyorum falan.
Samet Reis'i atarlandırmayalım.
Evet arkadaşlar, hemen burada da video durduruyorum. Pigman Ravins'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, Pigman Ravine'e geldik. Gördüğünüz üzere. Buradan devam ettireyim istedim. Oo, Pigmenler bizde.
Görünmezlik skill'i OP.
Hadi be vur.
Ha benim gibi adam var, o da yanıyor ya, yazık.
Abi bu pigmenler geliyor bana ya. Pigmen'i gören cennetlik valla.
Allah of.
Pigman overload geldi lan. Sıçtık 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 sıçtık. Gerçekten sıçtık.
Allah, bu da benim düştüğüm yerde düştü.
Bak 68. Aha 4 can herhalde yok. Aha biri geliyor. Diamond. Oha adam diamond set.
Oo. Instant health verdi lan. Şunları at ya.
Of ya abi, koşmuyor oyun ya.
Hah be. Bu neymiş? Pigman meat. Şimdi ben nereye gideceğim? Eksi 700'lü sanırsam. Eksi 800, 700. Hemen buradan geçelim böyle. Anam. Ne çok çakıyorsunuz lan siz. Geberin lan. Oho. Eksi 700'e gelemedim daha. Abi arkadan da gelmiş. Arkadan başka gelen var mı lan?
Abi adam tekte geçti, ben böyle parkuru geçemiyorum ya.
Heh. Sonunda be. Beyler burası biraz şey oldu. Uzun hava gibi oldu. Oo, üstünden bir şey çıktı lan.
Ya ay lagına.
Oo, Night Mail çıktı lan. 31 defans veriyor. 16 level. Oo, alırım bir daha. 31 defans. <laughs> Şansa bak. Lan arkadan da gelmiş şerefsiz. Heh, öldü biri. Abi ne çok çakıyorsunuz ya. Aa, bir tane de spade çıktı. 8 10. Bu mu? Yok, buymuş. Abi vurmayın be. Arkadan geliyor şerefsizler. Tamam bir git şuradan. Abi burada ölmek istemiyorum ya. Eksi 700. Koş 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 koş. Eksi 700 için her şeyi veririm. Buraya mı gireceğiz? Burada bir mağara var Furkan. Yokmuş burada bir şey. Dur lan, kaçtı ben? Eksi 700, eksi 3073. X eksi 700. Şundan içeyim ve içeyim içeyim. Ağzını burnunu kırarım ha. Abi nerede bu ya? Bulamadım. Girişi nerede abi bunun?
Geldim.
4 tane çar açık olunca benim bilgisayar kasar tabii.
Abi kasıyor.
Abi bilgisayar sesi azaldı çarları kapatınca, harbiden diyorum.
Abi şu an nereye gideceğiz? Ben hala anlamadım ya. Oha oha. Havada vurdu <laughs> şerefsizler. Pigman Ravine işte buradan giriliyor. Buradan gidilmeyecek herhalde, ne bileyim. Abi takılma bir be ya, Allah rızası için. Ha şurada chest varmış lan.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Şey kadar parkur yapamıyorum ha.
Abi aha adam kafayı yemedi.
Oyunda ya.
Abi çekil şuradan Pigman gibi senin ya. Ne Pigman'miş anasını. Mala bak ya. Her yerden Pigman <laughs> geliyor.
Canım da regen olmuyor abi. Nasıl bir oyun bu ya?
Abi nereden vuruyorsun?
Koşmayan karakter yapmışlar abi.
Abi yanlış yapıyorum hep ya. Abi şu adam Allah belanı arkadan geldi.
Neyse.
Kaç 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 kaç. Abi her yer zombi dolu. Kaç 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 kaç. Ben kaçar. Ben kaçar. Ha buradan gideceğiz lan galiba.
Uf, düşüyordum son anda.
Abi yukarı mı çıkacağız Furkan buradan?
Of, bitirdim be. Nereden?
O burada bir merdiven buldum ben. Sen bu görevi yapmış mıydın?
Abi dur. Heyecandan gideceğim şimdi.
Dağın üstüne mi çıkacağız yoksa yerde mi?
Sen dağın içine girmedin mi daha?
Dağın içindeyim oğlum ben. Geziniyorum işte, yer bulamadım.
Abi o Ravina var ya.
He.
Hani o adamdan görev aldın mı?
İşte Ravine Pigman'e demiyor musun sen?
Ya tamam işte onun içine girdin mi?
Girdim.
Orada bir adam var, oraya görevi verdin mi? Daha doğrusu aldın mı oradan görevi?
Abi orada bulamadım işte o adamı. Nerede? Eksi 700.
Abi evlerin ortasında ya, nasıl göremedin koca, koca adamı?
Ev yok ki burada.
Abi sen nerelere girdin? Sen pigmenlerin ortasına mı girdin?
Pigman Ravine değilmiş oğlum ya. Ha?
Pigmenlerin ortasına mı?
Aynen.
Oraya girersen bulamazsın tabi.
Nereye gireceğiz?
Oğlum orada evlerin olduğu bir yer vardı. Oraya girecektin sen. Ben sana dedim, benim dediğim yerden çıksaydın.
Dur ya bekle.
Sen durdursan bulunca aç. Boşu boşuna dönme ortalıkta yani.
Tam olarak neresi ki?
Ya.
Yok abi ben girdim, o şeye girdim.
Ama evleri bulamadım senin dediğin.
İşte durdur, evleri bul diyorum. Orası şey çünkü labirent.
Böyle küçük küçük kamp gibi yerler var. Onları mı diyor?
Hayır ya. Oğlum bildiğin köy var oranın içinde.
Bu anasını. Mağarada mı?
Hayır.
Abi sıçtık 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 sıçtık.
Gidip böyle saçma sapan yerlerden girerse.
Abi saçma sapan yerden girmedim ki. Direkt şeyin çıkışından girdim işte. Ha 17 level oldum.
Samet abi anlamıyorum ki sen benim ne demek istediğimi ya.
Ya oğlum bir dur be ya, bekle. Neyse arkadaşlar ben hemen bulup geleyim. <laughs> Yoksa bulamayacağız böyle. Evet arkadaşlar, Thomas amcayı bulduk.
Sonunda.
Görevi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl buldum? <laughs> Çok zor değilmiş. Çok salaklık yapmışık. Aslında biz doğru yoldan gidiyormuşuk. Furkan izleyince görür hatta. Ben buradan geliyordum arkadaşlar. Şurada göstereyim hatta. Şuraya kadar gelmiştim. Eksi 707 diye bu <laughs> tarafa gitmemiştim. Direkt buradaymış arkadaşlar. Yani direkt burada işte. Şuradaki Thomas amca.
Yine sen koordinatı da göster.
Koordinat işte arkadaşlar eksi 606. Şuradaki 606 yani. Tam olarak oraya gideyim de göstereyim madem. Eksi 606, eksi 1430. Tam burası.
Keşke ben de video çekebilsem.
Şimdi Thomas amcadan sonra Creepers Hideout'u arayacağız. Sanırsam değil mi?
Hı hı. O da şeyde, o yine mağaraya gireceksin. Sen büyük ihtimal buldun o deliği de.
Yok ama o farklı mağara. Eksi 887'de oğlum o.
Her neyse ya. O direkt gir sağ sağ sol mu öyle bir şey yapıyorsun ama.
Dur ya, ben koordinata göre gideyim eksi 887'ye.
Ya koordinatı takip edince oluyormuş değil mi?
Ama abi sen söylemedin ki koordinatı. Ben sonradan şey söyleyince.
Hayır ama sen yanlış yere koordinatına baktın. Sen direkt Drovine'ninkine baktın.
Aynen.
O yüzden sorun çıktı.
Neyse ya. Şurada bir mağara var. Bu mu acaba? Bir şey de yazmıyor. Eksi 887'ye de gelmedim daha.
Bu arada upload download speed'ine bir etki etmiyor değil mi?
Hayır.
Eksi 8 87. Ha, şuradaki mağara galiba. Burada bir mağara var. Aynen buradaki. Evet. Creepers Hideout. Buldum burayı. Şimdi ne yapacakmışık? Hemen bakayım arkadaşlar. Tailback. Yine Thomas'a mı gideceğiz lan?
Aynen. Buldun mu o mağarayı?
Buldum.
Sen Questbook updated dedi.
Aynen aynen.
O zaman aynen geri ona döneceksin.
Aynen yeri Thomas'a.
O seni tekrar Detlas'a götürtecek.
At diye A'la başlayan bir isimle konuşacağım değil mi?
Yani öyle bir şey de işte karışık biraz. Karışık dediğim seni çok koşturacak.
Ha, aynen. Ama buralarda Pigman'in içine çekeyim arkadaşlar. Oo, mikrofona sürttü ağzım. <laughs>
O kadar mı yakından konuşuyorsun sen?
Aynen. Ya çok yakın değilim de çarpıyor ağzım bazen.
Yakın değilsin ama ağzına çarpacak kadar da yakınsın vay anasını.
Oho, felsefeye gel. Felsefe miydi o? Onu bile bilmiyoruz.
Felsefe ne lan?
Evet.
<laughs> Şaka yap.
Şimdi Alice'ye gideceğiz.
Alice.
Alice Harikalar Diyarında falan.
Tabii bizimki normal bir yerde yaşıyor.
Aynen.
Tabi burası pek normal sayılmaz ama. İşte burası ne kadar normalse o kadar normal bir diyarda.
Oo, şimdi arkadaşlar ben <laughs> burada videoyu durdurayım hatta. Nasıl yapalım? <laughs> Yoksa olmayacak.
Yapacağın tek şey yürümek, hani onu da yaparlar herhalde.
Aynen. Videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Detlas'a gidince videoyu açarım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Elise'nin yanına geldik. Elise. Şimdi de bizden 18 tane string, 3 tane wool, bir tane green powder. Green powder Furkan verdiydi bana.
Kadar cömertim ya.
String 15 tane var. Block of wool onlardan yok sadece. Şu gereksizleri atayım. Videoyu burada bitireceğim. Öbürkü bölümde yaparız artık şeyleri.
Gereksizlere atma, sat. Itemları sat. Item satmayı biliyor musun?
F22. Yo.
Item buyurlar var. Buyurlar.
Item'ı buyuruyorlar.
İşte onlar var. Gideceksin onlara, koyacaksın o slotlara, emerald verecek.
Kullanmadığın itemları buyurlara satabilirsin.
Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu
Kamu spotu gibi oldu.
<laughs> burada bitireyim.
Bir zahmet.
6. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.